Sevgili seyirciler, Balıkesirspor bugün Atatürk Stadı'nda çok önemli bir karşılaşmaya çıkıyor. Urfaspor'la bugün kendi evinde karşılaşacak Balıkesirspor. Atatürk Stadı full sevgili seyirciler ve Balıkesirspor Urfaspor karşılaşmasını Erzincan bölgesinden Ercan Hellaç yönetecek. İlk düdüğü çalıyor hakem ve Balıkesirspor karşılaşmaya başlıyor. Uzun bir top. Urfaspor savunması dikkatli ve top dışarıda. Şimdi Balıkesirspor atağı ceza alanı içerisine kafalardan seken top. Sağ taraftan Uğur ceza alanı içerisine girdi. Çalımlarla rakiplerini çalımladı. Vurma aşamasında vuramıyor sevgili seyirciler. Şimdi Urfaspor köşe atışı kullandı. Savunma uzaklaştırdı. Dönen top bir kez daha içeriye sevgili seyirciler ve ceza alanı içerisinde tehlike. Ahmet Güven topla buluştu. Vurdu, top ağlarda. Bütün Balıkesirsporlu futbolcuların şu anda izliyorsunuz sevgili seyirciler. Biz durdurduk pozisyonu ve topla buluşan Ahmet Güven ve topu ağlara gönderiyor. on altıncı dakikada Balıkesirsporlu futbolcuların offside itirazları var. Şimdi golden sonra Balıkesirspor atakları. Ceza alanı içerisinde Uğur sağ direk, sol direk ve girmedi sevgili seyirciler. Bir kez daha izletecek bize Demirhan. Evet, Uğur ceza alanı içerisine girdi. İzliyorsunuz. Önce sağ direk, sonra sol direk. Neredeyse fizik kurallarına aykırı bir şekilde top girmiyor içeri sevgili seyirciler. Bu da Balıkesirspor adına kaçan bir pozisyondu. Yine Balıkesirspor kalesinde tehlike. Ceza alanı içerisine gönderilen top tehlikeli bir şekilde, kaleye paralel bir şekilde gidiyor ve bu da Balıkesirspor kalesinde yaşanan bir tehlikeydi. Ceza alanı içerisinde içeriye orta, kafalardan seken top ve sonrasında Urfaspor savunması topu uzaklaştırıyor. Artık ilk yarıda son anlar sevgili seyirciler. Olcay ve hakemin ilk yarı için son düdüğü ve ikinci yarı başlıyor sevgili seyirciler. İkinci yarının hemen başı, kırk altıncı dakikanın içerisindeyiz. Urfaspor kendi yarı alanından çıkma çabası içerisinde. Muhammed ceza alanı içerisine girdi. Birinci rakibini geçti. İkinci rakibine takıldı. Top dışarıda. Hakemin kararı köşe atışı. Muhammed köşe atışını kullanacak. Atış kullanıldı. İki Balıkesirspor futbolcu var. Sedat Yeşilkaya'ya çarpıyor. Top içeride ve Balıkesirspor kırk altıncı dakikada beraberliği yakalıyor. Karşılaşmanın ikinci yarısı henüz başladı ve Balıkesirspor beraberliği yakalıyor. Sevgili seyirciler, golü bir kez daha izliyoruz. Orada Salih var önde. Arkada Uğur var. Onların müdahaleleri ve Sedat Yeşilkaya'ya çarpan top ağlara gidiyor. kırk altıncı dakikada Balıkesirspor beraberliği yakalıyor. Çok erken geldi gol. İyi de oldu. Balıkesirspor büyük moral buldu. Ceza alanı içerisinde. Bu defa Muhammed sol ayağınla vuruşu yan ağlarda. Balıkesirspor'un atakları arka arkaya devam ediyor sevgili seyirciler. Yine Muhammed ceza alanı dışından vuruşu kaleci son anda tokatlıyor ve köşe atışı kullanacak Balıkesirspor. Bir kez daha izliyoruz Muhammed'in vuruşunu. Yine Balıkesirspor atağı. Coşkun kaleciyle karşı karşıya, vuruşu top ağlarda ve iki bir durum. yetmişinci dakikada Balıkesirspor galibiyet golünü yakalıyor ve işte seyircilerle bu şekilde paylaşıyor sevincini Balıkesirsporlu futbolcular. Bir kez daha izleyeceğiz. Muhammed'in pası, Coşkun kaleciyle karşı karşıya, çok soğukkanlı bir şekilde plase bir vuruşla topu ağlara gönderiyor ve Balıkesirspor yetmişinci dakikada iki bir öne geçiyor. İşte Atatürk Stadı'ndaki on beş bin seyircinin sevinci bu şekilde galibiyet golüyle birlikte. Balıkesirspor atağı, ceza alanı içerisine Muhammed girdi. Vuruşu direkten döndü. Dönen top Coşkun. Kafa vuruşu üstten out. Herkes bu pozisyonda saç baş yoluyor sevgili seyirciler. Muhammed güzel vurdu. Direkten döndü. Dönen top Coşkun ve kulübeyi izliyorsunuz sevgili seyirciler. Teknik direktörler, antrenörler, yöneticiler bu pozisyonda işte bu şekilde dönen top Muhammed ceza alanı içerisi, vuruşu yandan out. Durum iki bir şimdi sevgili seyirciler. Balıkesirspor atağı. Muhammed Mustafa Kayabaşı sağ taraftan ceza alanı içerisine girdi. Coşkun kafa vuruşu top ağlarda. seksen altıncı dakikada Balıkesirspor durumu üç bir yapıyor ve rahatlıyor. Urfaspor karşısında Balıkesirspor bir sıfır mağlup durumdan üç bir galip duruma geliyor ve Atatürk Stadı'nda bayram var şu anda. Mustafa ceza alanı içerisine, Coşkun yatarak vuruşu, kaleci kıpırdayamıyor bile ve top ağlarda. Şimdi Urfaspor atağı ve son anlar, son düdük. Balıkesirspor Urfaspor'u üç bir mağlup ediyor ve puanını otuz dokuza çıkarıyor sevgili seyirciler.